Şimdi onun içinden geçeceğim. Ciğerini sökeceğim senin evladım.
Team match, let's go.
Gel bakayım babacım. Bak bana. Sen ölmeye bayılmak sanıyorsun oğlum.
Cover me!
Aa, ölmedi.
The blue team has scored for the first time!
Ama olmaz ki. Ama olmaz yani. O yapılacak bir hareket değil. O hiç yapılmayacak bir hareket o. Evet. Nerede kalmıştık? Benim bu simgelerim yanlarda çıkıyor. Kusura bakma. Adam hiç sesini duymadım ha. Pusuyor. Pusma lan! Benim bu simgelerim yanında çıkıyor artık, oyunu şeyi sıfırladığım için kusuruma bakmayın.
Cover me!
Çakal seni. İnce ince yaklaşıyor. Sinsi. Yılan. Bak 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 nasıl saklanıyor bak. O zaman sana senin gibi yaklaşalım. Baba baba geri çekiliyor bak. Aa.
Reloading! Dead!
Yürü git lan.
Cover me!
Sen o kadar büyüdün mü? Ha çocuğum. Sen o kadar oldun mu? Evladım. Oo güzel. Beğendim. Bunu beğendim. Hoşuma gitti. Etkileyici. Bakalım sen bunu beğenecek misin?
Reloading!
Oo. Bu biraz canımı acıttı. Bakalım sabırlı mısın yoksa enayi misin?
Cover me!
Sabırlıymış.
Target down!
Ama zayıfsın kardeşim. Hani bir ben değilsin yani. Bir Pablo etmezsin. Anladın? Çok üçüncü şahıs oynuyor bu çocuk ya.
Cover me! Clear!
Ben geliyorum bak. Hani ben oynuyorum sana. Yoksa senden yine iş yok.
Reloading!
Gördüm onu.
Cover me! Kill!
Yazıklar olsun. beş elli altı stokluyorum.
Reloading!
Haberin olsun. Gördüm seni. Sen inanıyor musun şimdi o kadar yedikten sonra hayatta kalabileceğine?
Target down!
Kafana o kadar yediğin mermiden sonra hiç şansın yok. Gördüm.
Killing spree for the blue team!
Mümkün değil. Hiç şansın yok.
Reloading! Target down!
Hem de hiç yok.
Cover me!
Öyle her önüne gelene meydan okunmaz aslanım.
Enemy down! Reloading!
Her önüne gelene meydan okunmaz. Adamın içinden geçerler.
No mercy!
Artık havada da vurmadım demem yani. beş elli altı stokluyorum, haberin olsun genç adam. Dur. Ona güzel bir kapanış yapacağım.
Cover me! Kill!
Gel bakalım. Gel.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Sana sayı vermeyeceğim. O iki sana avanstı. Sesini hiç alamadım. Yoksa alamazdı yani. Öyle bir şey yok.
Target down!
Yani mümkün değil.
Reloading!
Bak şimdi bak. Aslında çok vurdum ya. altmış yedi vurmuşum.
Sen ama bana dedin ki M dört. Şimdi burada bir kural ihlali var. Aynısını ben mi yapayım yani? Sen yenileceğini anlayınca çamur. Ha. Peki, peki, peki. Anlaştık. A V M'ye oynuyor yalnız. Çamur yapma lan. Düzen bas.
Expired!
At o A V M'yi. Şimdi şöyle bir şey var. Bana dedi ki kayma yok. O zaman ben kaymayı da açarım kardeş. Ya da açmıyorum lan. Açmıyorum. Sen zaten benim dengim değilsin. Sana izin verdim. Kullan anasını satayım kullanabildiğin ne varsa.
Nice shot!
Baba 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 baba. A V M gezdiriyor yerinde. Uyanığa bak sen. Farkı öyle kapatmayı düşünüyor. Sen o kadar zekisin. Ama o kadar iyi değilsin. Gel bakayım.
Kill!
Senin kafana deperim mermileri oğlum. Ne diyorsun, ne yapıyorsun lan artist?
No mercy!
Kullan kullan. Beril falan da kullanabilirsin. A V M de al, sıkıntı yok. Hadi bakayım. Soldan çıkacak şimdi. doksan sekiz canı yokmuş aslında. Ya böyle deli olursun işte. Allah, ben de M iki yüz kırk dokuz aldım anasını satayım. Bakalım. Hadi bakalım. Al. Ne olacak şimdi? Hoş mu? Ben şimdi sana sayı verir miyim yani? Sen inanıyor musun kardeşim o işe? Ha, hemen zıpla. Hemen zıpla. Ne oldu lan? Ne oldu? A V ile vuruyordun az önce. Ya yürü, dön geriye hadi. Dön geriye. Çakal seni. Oğlum zaten oradan çekildim. Bir daha niye oradan bakayım? Manyak mısın sen? Çılgın çocuk.
The blue team is in the lead.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Al hadi aranma. Gel buraya.
Reloading! Cover me!
E sen şu an can toplamaya çalışıyorsun değil mi? Tabi haklısın.
The blue team leads with thirty seconds left.
O kadar ben yesem. Lan! <laughs> Çakal ya. Gördüm bombayı ama hani kaçmak istemedim yani. Baba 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 baba. Ulan oğlum sen harbi var ya olmazsın. Sen uslanmazsın. Arlanmazsın.
Blue team victory!
Söylemek istediğin bir şey var mı kardeşim? He. Demek ki botluk bende değilmiş değil mi? Nasıl gelmiyor oğlum? Duyulmuyor mu benim sesim şu an? Instagram'dan yazıyorum sana o zaman. Seviyorum seni, kendine iyi bak. Önce meydan okudu, ondan sonra da özür diledi arkadaşlar. Umarım ki keyif almışsınızdır videoyu. Beğenirseniz like atıp abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bana meydan okumak isteyenler de kendilerini yorumda belirsinler. Nerede, ne zaman, hangi şartlar altında isterlerse ben varım. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.